Merhaba, ben Büşra.
Merhaba, ben Ebrar.
Terapistim Diyor Ki podcast serisinde hayata dair şeyleri konuşuyor, iki arkadaş yıllardır süren yol arkadaşlığında edindiğimiz deneyimleri paylaşıyoruz.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere 8. bölümümüz olan Neden Yanlış Kişiyle Evleneceksiniz adlı podcastimizin 2. bölümünü çekeceğiz. Eğer bu bölümden dinlemeye başladıysanız ilk önce 8. bölümü dinlemenizi tavsiye ederiz.
Herkese merhabalar. İkinci bölümde de insan ne zaman evlenmeye hazır olur? Bu soruyla başlıyoruz ve maddeleri hep birlikte inceleyeceğiz.
Evet Büşra'cığım, sen de çevrende muhtemelen görmüştürsün. Yani belki jenerasyonlara bakılırsa bu daha iyi dikkat çekici olabilir. Eskiden evliliğe insanlar finansal ve sosyal statülere ulaştığında hazır olurdu.
Evet.
Hani işiniz, eviniz, arabanız olduğunda okey evlenmek kaldı bir tek geriye gibi düşünülebilir. Romantik, aynen öyle.
Bir görev olarak görüyorlardı. Hı hı.
Romantik kısma geçtiğinde bu bakış açısı son derece çıkarcı ve hesapçı görünmeye başladı. Yani insanlar artık daha duygusal bakmaya başladığında bu tarz şeyleri ön planda tutmamaya da başladılar. Doğru şekilde hissetmenin, bir kişiye aşık olmanın önemli olduğu düşünülmeye başlandı. İyi bir birliktelik içinde karşıdaki insanın aranan kişi olduğunu, birbirinizi kusursuzca iyi anladığınızı ve artık ikinizin de evlenmesi gerektiğini gerçek bir işaret olarak romantik duyguların ve hislerin yeterli olduğuna inanıldı. Yani burada artık o bir şey hissediyorsam okey benim için doğru kişidir durumunda değerlendirilmeye başladı.
Hı.
Aslında aklı başında milyonlarca çiftin duygusal hayatlarında bu çıkarımı yaptıkları da gözlemlenmiştir. Yani burada problem yaşadıkları.
Peki. Şimdi bunları düzeltmek için iki kişinin ne zaman evliliğe gerçekten hazır olduklarını gösteren ilkeleri kitap sıralamış. Birinci maddede kusursuzluktan vazgeçtiğimiz zaman diyor. Bu ne demek? Biraz detaylandıralım. Evleneceğimiz kişinin kusursuzluktan çok uzak olduğunu sadece kabul etmekle kalmayın, aynı zamanda onun kusurlarının ayrıntılarını da kavrayın diyor. Mesela o kişi ne kadar sinir bozucu, zor bir insan mı, bazen mantıksız biri mi? Çoğunlukla duygularınızı paylaşamadığınızı ya da birbirinizi anlamadığınızı düşünebilirsiniz. Evlilik yeminlerine diyor şunu ekleyebilirsiniz diyor. Beni durmadan çileden çıkarsa da bu kişiyle evlenmeyi kabul ediyorum diye. Eğer partnerinizin bazı yönlerden sorunlu olduğunu düşünüyorsanız aslında kendinizin de sorunları olduğunu, insan olarak hepimizin defolu bir tür olduğunu düşünün diyor kitap. Bu da gerçekten önemli bir madde. Çünkü kusursuzluk aradığımız zaman büyük bir yanılsamaya düşebiliyoruz. Genellikle başka insanların daha iyi olacağını düşünüyoruz. Oysa ki bunlar gerçekten bir yanılsama. Evlilikler sadece yeterince iyi olabilir. Aslında yeterince iyi olan her şey de güzel bir seviyededir.
Bunu her şeyde söyleriz, değil mi?
Evet, yeterince iyi olmak, hani hep o mükemmeli ararız ama öyle bir dünya yok gerçekten.
Hı hı.
Bu durumu iyice anlamak ve özümsemek için de evlenmeden önce bazı ilişkiler yaşamanın faydalı olacağını belirtiyor. Bu doğru kişiyi bulmak için değil, kiminle yakınlaşırsak yakınlaşalım aslında o kişinin biraz da yanlış olduğu gerçeğini birçok farklı bağlamda keşfedebilirsiniz. Bunlar sizin için bir fırsat diyor. Yani her insanın bir kusuru var, bizlerin de bir kusuru var. Bunları karşılıklı, yani kusursuzluktan vazgeçin diyor ilk maddede.
Hı hı. İki kişinin ne zaman evliliğe gerçekten hazır olduklarını gösteren kitabın ikinci maddesi de <laughs> anlaşılmaktan umudu kestiğimiz zaman maddesi. İlişkinin ilk zamanlarında son derece destekleyici ve birbirinizi anladığınız bir dönem geçirirsiniz. İçinizde böyle kimsenin anlamadığı yerleri sanki o kişi anlıyormuş gibi gelir size, esprilerinizi komik bulursunuz, aynı şeyleri seversiniz, aynı insanlardan hoşlanmazsınız gibi. Ama bu durum böyle devam etmez. Yeminlerin birine de şunu ekleyeyim diyor Büşra'nın biraz önce söylediği yemine. O beni ne kadar anlıyor görünürse görünsün, ruhumda onun için, başka herhangi biri için, hatta benim için bazı bölgeler daima anlaşılmaz kalacaktır. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü insanın kendini anlama yolculuğu hayat boyu devam eden bir süreç. Bu yüzden iç dünyamızın yorumlanmasını ve işleyişini karşımızdaki kişi bazen anlamayabilir. İletişimde başarısızlık yaşadığımızda yani bu durumu düşünmemiz gerekir. Çünkü bazen biz bile kendimizi anlamayabiliriz. Yani bu partnerimizin beceriksiz olduğunu göstermez. Sadece bazen bizim kim olduğumuzu ve neye ihtiyaç duyduğumuzu anlayamayan bir insan olduğunu gösterir. İnanın bu normal bir şey. Hepimizin başına geliyor. Yani bir iş ilişkisinde de bazen ben Büşra'yı anlayamam, bazen Büşra beni anlayamaz.
Evet.
Burada anlamadığını da anlatmamız, yani sen beni anlamadın, anlaşıldığımı hissetmiyorum şeklinde ifade etmemiz de bazen oradaki durumu kurtarıcı bir hale getirebiliyor.
Evet, kitaptaki bu madde aslında hepimizin duyması gerektiği. Yani bazen kendimi bile anlayamayabilirim. Bunu nasıl karşımdakinden bekleyeceğim ki gibi güzel bir kabullenişe getirdi.
Hı hı.
Sevdiğim maddelerden birisiydi. Şimdi de üçüncü maddeyle devam edelim. Çılgın olduğumuzu fark ettiğimiz zaman diyor. Burada diyor ki biz çok normal ve çoğunlukla çok iyi görünürüz diyor. Sorun aslında diğerlerinde deriz. Oysa ki bazen çılgın olduğunuzu fark etmelisiniz de. Cem Mumcu'nun mu bir şeyi de hani böyle patlamamak için kendini çok tutuyor ama hani bir patladığı zaman da neler neler olabileceğini aslında bilmiyor diye. Yazar da burada insanların genellikle normal ve sağlıklı hissettiklerini, yani o çılgınlığı da fark ettiklerinde böyle şaşırdıklarını belirtiyorlar. Aslında olgunluk içimizdeki çılgınlıkları kabul edip onunla başa çıkabilme yeteneğine dayanır. Yani hani bir gün gerçekten ben de o çılgınlıkları yapabilirim ama bunu yapmayacağım diye kendimi çok tutmayacağım, çok kontrol etmeyeceğim. Çünkü bunu ne kadar çok kontrol ederseniz o kadar çok çıkmaya çalışır.
Yani bunun için diyor gereksiz kaygılar hani yaşamayın, içinizdeki çılgınlığı fark edin. Ama insanların genellikle bunu yapmadığını, evliliğe de hani o kendi yanlarını bastırarak girdiğini söylüyor.
Hı hı. Dördüncü maddede sevilmekten çok sevmeye hazır olduğumuz zaman. Bu bölüm aslında bir önceki bölümlerde anlattığımız sevme sanatıyla çok yakından ilgili olan bir kısım. İnsan sevmeye hazır olduğunda sevilme konusunda olgunlaşmamış, saplantılarının farkına vardığı zaman evlenmeli olarak söylüyor bize kitap. İnsanlar yola genellikle sevilmeyi öğrenerek koyuluyor. Maalesef bu çok yanlış. Çünkü sevme kavramı kendinden vermekle alakalı, sevilme ise almakla alakalı. Bu bir döngü olduğunda keyiflidir. Yani hem sevilir hem severiz. O zaman daha keyifli bir ilişkinin içinde olduğunu hissedebiliriz. Yetişkinlik evresine kadar hep alıcı kısımdayız. Yani sevilmeyi tadarız. Ebeveynler her zaman yol gösteren, eğlendiren, besleyen ve sorunları çözen, hep elinin altındaymış gibi neredeyse her zaman sevgi dolu ve güler yüzlü görünür bize. Gerçekten Evet, yani hep alırız onlardan.
Gerçekten de böyledir aslında. Yani tabii bazı ebeveynler böyle değildir ama çoğunlukla değil mi?
Yani burada sağlıklı ebeveynleri konuşuyoruz. Hani genelde büyürken onlardan alıcı olan bir noktadayızdır.
Hı hı. Hı hı.
Bir anne bir baba çocuğuna bakarak geçirdiği günün sonunda üstünü başını değiştiremeyecek kadar yorgun olduğunu bile belli etmez mesela. Tek taraflı bir ilişki hep deriz ya anne baba sevgisi diye, yani sever ama karşılığında da bir şey beklemediği zamanlar olur. İşte bu yüzden yetişkinlikte de sevgiyi ağırlıklı olarak şöyle bir anlam yükleriz. Bir zamanlar annemizin ya da babamızın bizi sevdiği gibi sevilmek isteriz. Birinin bize bakmasını, isteklerimizi yerine getirmesini yetişkinlikte yeniden hissetmek isteriz. Aklımızın gizli bir köşesinde ihtiyaçlarımızı anlayan, bize istediklerimizi getirecek, bize son derece sabırlı, anlayışlı olan, büyük bir özveriyle hareket eden, her şeyi daha iyi olmasını sağlayan birini resmederiz. Bu da çok sağlıklı bir şey değil aslında. Gerçekçi de değil. Olursa ne ala.
Eyvah eyvah diyelim. <laughs>
<laughs> Ama bir ebeveyn hayatımıza istiyor gibiyiz. Yani
Evet. İşte bu da ilişkilerde doğal olarak bir felakete yol açıyor. Yani bir evliliğin yürümesi için çocukluktan kesin olarak çıkmamız, anne baba konumuna geçmemiz, başkalarının ihtiyaçlarını kendi talep ve çıkarlarımızdan daha önemli saymaya razı olmamız gerekiyor. Öğrenilecek derslerden birisi de hani bir çocuk anne babasına senden nefret ediyorum der ya, hani böyle burada mesela ebeveyni şoka girip dona kalmaz yani, ya da evi terk edip bir daha asla geri dönmeyeceğim tehdidi de savurmaz. Aslında anne ve baba bunun sebebini bilir ya da hani böyle şey çocuğuna bilgisayar oyunu oynatmamıştır, legosu kaybolmuştur, dışarı çıkmasına izin verememiştir. Yani kısaca onun duygusunu bilir. Çocuk onlara saldırdığında ortaya çıkan sıkıntının aslında başka bir sebebi vardır. Bu çocuk hani korkuyorum diyemez, yalnızım diyemez, ağrım var diyemez. Haksız yere bazen anne ve babasına saldırır. Ama bunu aileler hemen ne yapıyor? Sen böyle yaptın diye seni terk ediyorum demiyor diyor.
Partnerlerinize de böyle davranın diyor. Hani onun en başta söylediğimiz madde anne ve baba olması ve ihtiyaçlarınızı karşılama boyutundan çıkın. Hani sürekli ondan bir şeyler talep eden, hani yemeğimi getirsin, çamaşırımı katlasın, işte her dediğimi yapsın modundan çıkıp hani sizin bazen de kendi anne babalarınız gibi onların söylediklerine şiddetle karşılık vermek yerine partnerlerinizin gerçekten ne demek istediklerine kulak verin diyor. Bu ilişkilerde çok zor geliyor maalesef. Biraz daha açıklayalım isterseniz bu kısmı. Hani diyor ya orada Legosunu kaybetti diye ağlıyor ya da istediği dondurma alınmadı diye ağlıyor. Ama çocuk anne bunun neden ağladığını bazen anlamayabiliyor. İlişkilerde de partnerler bazen surat asınca işte ya da konuşmadığında bunu neden yaptığını anlamıyor. Bu madde aslında şey diyor, hani yapacak gücüm olduğunda bir zamanlar beni seven annem ve babam gibi onları taklit edeceğim ve onlar benimle nasıl ilgilendilerse ben de partnerimle öyle ilgileneceğim. Yani onu ilk fırsatta yargılayıp hemen cezasını kesmeyeceğim. Bu madde de çok tatlı değil mi?
Hı hı. Gerçekten güzel. Yani Lego örneği de çok güzel. Ebeveynler çocuğunun neye kızıp neye kızmadığını anlıyorlar. Neden?
Hı hı.
Çünkü kendi çocukları hani buna sinirlenmiştir ama olsun. Yani seni sevmiyorum dediğinde, sen ne biçim annesin, ne biçim babasın dediğinde çocuk hani bunun gerçekçi olmadığını fark ediyorlar. Yani ilişkilerde de böyle hani tabii ki çok kırıcı olabiliyor ama her şey bizimle alakalı olmayabiliyor ilişkinin içindeyken de. Yani partnerimiz başka bir şeye sinirlendiğinde bize bunu söyleyebilir.
Hı hı.
Ama bunu telafi etmek için o anı beklemek, işte hadi tamam ayrılalım o zaman gibi şeyler yerine ilişkide kalıp ona alan açmak. Yani neye öfkelendi, neye sinirlendi, öfkeyi göğsünde yumuşatmak dediğimiz durum.
Evet. Evet. Hı hı. Aslında burada ilişkilerin biraz sağlamlığını da ölçebilirsiniz. Tabii ki bunu ölçmek için birbirinize zararlar vermeyin. Bugün film önerisinde de vereceğiz. Hani hiçbir ilişki yanmaz, kılıflardan, elbiselerden oluşmuyor. Zarar görebilirsiniz. Ama burada hani ilk fırsatta böyle hemen yargılayıp sen bana zaten böyle davrandın, işte şurada da şunu yapmıştın deyip yargılayıcı ve cezalandırıcı ebeveyn moduna dönüşmemekten bahsediyor. O yüzden siz de kendi anne babalarınızın affediciliğini örnek alabilirsiniz. Tabii böyle ebeveynlerle büyüdüyseniz, büyümeyenler için de sağlıklı rol modeller olabilir. Şimdi 5. maddeye geçelim. Yönetmeye hazır olduğunuz zaman diyor. Yani bir evliliği yönetmeye hazır olduğunuzda. Romantik insanlar böyle hep diğer bölümde de anlattık ya, evliliği sadece duygulardan ibaret görüp sorumluluklardan uzak duracakları yer olarak görüyorlar. Ancak gerçekte bir çift evlilik boyunca Uğraşıp duracağı bir sürü küçük işler olacak diyor. Hep onlarla meşgul olacak. İşte temizlik işleri, yemek işleri, evin bakımı, tamirat, çöpler. Yani çiftlerden birinin iş alması, yani işe girmesi, işten çıkması, bütçe gibi şeylerin ayarlanması hepsi aslında bir kaos. Ve tüm bunları da yapmaya hazır olmanız ve yönetmeye hazır olmanız gerekiyor diyor. Genellikle insanlar bunların olmayacağını düşünüyor ve bunlardan gocunarak sürekli bunları yaptıklarından sanki hayat böyle değildi, bir şeyler yanlış gidiyor, ben bunları yapmamalıydım gibi düşünüyorlar. Oysa ki bunlar evliliğin içindeki doğal şeyler olduğundan bahsediyor yazar.
Hı hı. Hayatın akışında olan şeyleri de görün diyor aslında bu işe başlarken.
Evet. Evet.
6. maddede cinsellik ve aşkın bir bütün oluşturduğunu ve oluşturmadığını anladığımız zaman. Farkındaysanız bütün saydığımız maddeler iki kutubu da söylüyor, yani ikisine de dikkat edin diyor. Bu maddede de romantik görüşe göre aşk ve cinselliğin düzgün bir ilişkiyi ortaya çıkaracağını umduğunu söylüyor.
Hı hı.
Fakat gerçekten bu ikisi arasında birkaç ay ya da en iyi ihtimalle bir iki yıldan sonra artık uyum kalmadığını ya da azaldığını iletiyor. Bu kimsenin hatası değil tabii ki. Evlilik içerisinde başka endişelerin olması, yol arkadaşlığı, çocuk, finans gibi cinselliğin bunlardan zarar gördüğünü iletiyor. Burada anlatılmak istenen nokta kişilerin kadın ve erkek olarak evliliğin sadece cinsellik olmadığını anlamalarını, bundan titizlikle kaçınmalarını, en başından kendileri için ortaya çıkacak sorunları, ihtiyaçları konuşması gerektiğini söylüyor. Bu tabii ki çok önemli. Yani sadece cinsel çekim, tutku var diye cinsel hayatın hep iyi gideceğini düşünmeyin demek istiyor kitap. Evliliğin dinamiği çok başka çünkü. Evlendiğim gibi cinsellik dışında farklı iş bölümleri de var. Benim seanslarda gördüğüm çok önemli bir gözlemim var. Burada evlilikte cinsellik önemli değil gibi bir sonuç çıksın istemem. Sadece tek başına yeterli değil. Başka problemleri görmezden gelmeyin diye bir başlık açtık gibi düşünebilirsiniz. Şimdi o gözleme gelirsem şu. Evliliğinde yatak odası kısmında, yani cinselliğinde problem yaşamayan çiftler çıkacak diğer sorunları daha iyi tolere edip çözüm odaklı yaklaşabiliyorlar. Fakat cinsel hayatları kendilerine göre kötü giden çiftler başka konularda problem yaşıyorlarsa birbirlerine olan toleransları daha düşük oluyor. Bu bir araştırma sonucu değil, onu da söylemiş olayım. Yani seanslardaki gözlemim. Cinselliğin evliliklerde önemli olduğunu ama deneyimsiz toy insanların görüşünün cinselliği anlamsızca böyle sadece bir aktivite olarak ya da insanların vücudunun sadece sahiplenildiği küçücük bir eğlence olarak gördüklerine şahit olmuş yazar. Kitapta biraz da kişiler arasında ihanet konusu ortaya çıktığında neler olabileceğinden bahsetmiş. Aldatan kişi ve aldatılan kişi perspektifinden bakmış. Aslında genel olarak ihaneti anlamak için her iki tarafında bir gayret göstermesi gerektiğini, bu tür duyguların zorlayıcı olduğundan bahsetmiş.
Bunu seanslarda da görürüz ama hani burada
Hı hı. Şu örneği verirdik ya hep, hani bir eve hırsız girdiyse o hırsız neden girmiştir? Tabii danışanlar bu örneği pek sevmiyorlar.
Hı hı.
Ama bir eve ne zaman hırsız girer? Siz kapısını, penceresini açık bıraktığınızda ya da güvenlik önlemlerini azalttığınızda ya da gerçekten güvenli olduğunu hissettiğiniz zamanlarda bile girer hırsız.
Hı hı.
Bu noktadan baktığınızda hani sadakatsizliği de diyor yazar, bir anlayın bakalım hani neden böyle olmuş? Biraz da farklı bir yerden anlatmış kitabı okuyanlar belki bizi bu maddede farklı anlatmışsınız diyecekler ama biz bu şekilde açıklamak istedik.
Hı hı. Çünkü derin bir konu açıkçası. Hani bu
Hı hı. Başka bir podcast konusu olabilir.
aynen başka bir podcast konusu olabilir. Ben de öyle düşündüm. Hani cinsellikle alakalı bir podcast çektiğimizde de işleriz bunu. Özetle şöyle söylemem gerekirse aşık olduğu kişiye tutku hissetmeyen insan da azımsanmayacak kadar çok aslında.
<laughs> Evet, peki. Şimdi 7. maddeye geçelim. Öğretilmekten mutlu ve öğretirken sakin olabildiğimiz zaman diyor. Bu maddeyi sevecek misiniz bilmiyorum ama bunlardan biri olduğunda da evliliğe hazırsınız diyor. Son derece önemli bir madde aslında.
Hı hı.
Söyle.
Seanslarda genelde hani böyle şeyi çok duymuşumdur. Sen de belki duymuşsundur. Hani öğretmen gibi sürekli işte bana bir şeyleri dikte ediyor, öğretmeye çalışıyor.
<laughs>
Ben de yetişkinim.
Hı hı.
Öğrenmeye açık olmamız gerekiyor aslında. Burada hedef birisinin birisine bir şey öğretmesi değil de tam olarak senin anlatacağın madde gibi. Ben o yüzden sözü sana bırakıyorum.
Şimdi son derece böyle önemli bazı alanlarda partnerimizin bizden daha akıllı, daha mantıklı ve daha olgun olabileceğini kabul edin diyor. Yani bazı çiftler bunu kabul etmiyorlar ve o zaman da diyor ki hayır, en iyisini ben bilirim. Her şeyi ben yaparım mantığında oluyor. Böyle olunca öğrenmeye açık olmuyorsunuz. Oysa ki partnerinizden bir şeyler öğrenmeyi istemeliyiz. Aslında bu önemli bir kavram. Partnerlerin birbirine bir şey katması çok güzel bir bakış açısı. Bazen partnerimiz bizim öğretmenimiz. Kendimizi de böyle öğrenci olarak görebiliriz. Her şeyi en iyi biz bilemeyiz. Aynı zamanda belli şeyleri de ilişkide partnerimize öğretme görevini de üstlenmeye hazır olmalıyız. Ve iyi bir öğretmen gibi böyle bağırmamalı, öfkeye kapılmamalı ya da partnerimizin bir şeyleri kendiliğinden bilmesini beklememeliyiz. Evlilik karşılıklı eğitim süreci olarak kabul edilmeli diyor yazar. Bu maddeyi <laughs> belki herkes gerçekten çok sevmez çünkü hani yok ya öğrenmiş olsun ya da hazır olan gelsin gibi düşünülüyor.
<laughs>
Ama birçok şeyi öğretebilirsiniz. Sizi de zenginleştirir. Karşınızdaki insanı da aynı şekilde.
Hı hı. Bir de farklı insanlarız yani tabii ki öğrenip öğreneceğimiz şeyler var.
Hı hı.
Şimdi son madde, 8. madde, uyumlu olmadığımızı fark ettiğimiz zaman. Çok korkunç bir başlık gibi geliyor insana.
Hmm. Evet.
<laughs> Ne demek uyumlu değilmişiz?
Romantik evlilik görüşüne göre daha doğru kişi hayatına dair genel tutum, ilgi ve beğenilerinizin ortak olduğu kişidir. Bu kısa bir süreliğine doğru olabilir fakat uzun bir zaman diliminde bu geçerliliğini yitiriyor. Çünkü farklılıklar ortaya çıkıyor. Bu kaçınılmaz bir son. Bize gerçekten en uygun olan kişi beğenilerimizin ortak olduğu kişi değil, beğenilerimizdeki farklılıklar konusunda akıl ve bilgi çerçevesinde biraz fikir alışverişi bulunduğumuz kişidir. Yani bu da çok değerli bir madde aslında böyle baktığında. Tamamen kusursuz bir tanımdan ziyade farklılıkları hoş görme potansiyeli. Doğru kişiyi gösteren gerçek işaret olduğunu söylüyor kitap. Bu yazı çok hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Uyumluluk aşkın getirdiği bir başarıdır. Onun ön koşulu olmamalıdır diye bir öğüt veriyor bize.
Hı hı. Yani burada şey mi demek istiyor anladığım, hani tamamen uyumlu olduğunuzda da bazen anlaşamazsınız. Ama kusursuz bir tanım olarak da farklılıkları hoş görüyorsanız sizler iyi bir partnersiniz.
Evet, tam olarak böyle.
<laughs> Doğru anlamışım o zaman. Peki. Şimdi artık tüm maddelerin sonuna geldik. İnsan ne zaman evlenmeye hazır olur? Bunların hepsini maddelerle açıkladık. Çoğu insan doğru zaman geldiğinde yaşadığı tüm hayal kırıklıklarının, üzüntülerin ve tatmin edilmeyen beklentilerinin böyle acısını çıkartırcasına mucizevi bir biçimde doğru kişiyle evleneceğini, karşısına ruh eşinin çıkacağını ve bu kişiyle evleneceğinin hayalini kurar. Fakat bizler bu iki seride de bu maddelerle biraz sizleri yüzleştirme yaptık ve o romantik filmlerdeki ya da aşk hikayelerinde gördüğünüz ilişkilerin gerçek dışı olduğunu ama bu fikri kabullenmenin de ömür boyu sizi mutsuz edecek hayat arkadaşlarıyla beraber olacağınız anlamına gelmediğini, çünkü bunları niye dinleyelim falan dediklerinde hani biz hep burada çok katı maddelerden bahsetmedik aslında. Hani daha çok sizin hayat arkadaşlarıyla beraber olacağınız romantizm tuzaklarından kurtulup ilişkilere daha gerçekçi bir motivasyonla ve gerçekten hazır olduğunuzda başlamanız için ve mutluluğunuzu da ömrünüzün sonuna kadar sürdürülebilir kılabilmeniz için bazı maddeleri açıkladık diyelim.
Hı hı.
Bu iki podcast serisi de belki hayatınızda vereceğiniz en önemli kararlardan biri için size yol gösteren, beklentilerinizi hayatın size sunabilecekleriyle sınırlandırmamanızı öneren ya da bunları yaparken kendinize daha dürüst bir gözle bakmak için cesaretlendiren bir rehber olmuştur diye umut ediyoruz. Umarım bunları beğenmişsinizdir.
Evet, sonuç olarak insanlar çocuk sahibi olmadan önce bazı derslere katılıp bazı eğitimleri alabiliyorlar. Ama maalesef hep istediğimiz bir şey bu da bizim evlenmeden önce ders alma fikri. Henüz yaygın olarak kabul edilmiş bir şey değil.
Ne güzel olurdu gerçekten.
<laughs> Çok güzel olurdu yani bu çift evlenemez imzası psikologlara falan gitseler.
Hı hı.
Maalesef kabul edilmiş bir şey değil yani bunlar şu an için. Mutsuz sonuçlarını da mutsuz evliliklerde gözlemliyoruz. Evlilik buz pateni yapmak ya da keman çalmak kadar karmaşıktır diyor yazar. Nasıl onlar için belirli bir süre boyunca sistematik bir şekilde ders almanız ve prova yapmanız gerekiyorsa aynısını evlilik içinde yapmayı öğrenmenizin zamanı geldi diyor. Hepimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çoğu zaman belki başarısız olsak bile bunlar hiç şaşırtıcı değil. Çabalarımız sadece çok kıymetli bu noktada.
Evet, mesela biz de bu podcast'i çekerken <laughs> bazen hatalar yapıyoruz, böyle kusursuz olmuyor, öyle olsun diye de aslında doğal olsun diyoruz, yani çok da çaba göstermiyoruz. Sizlere de <laughs> yansıyordur diyelim. Hani sizin de bu yolculuktaki çabalarınız her zaman çok kıymetli diyelim. Ve diğer bölümde de sorduğunuz kitap ve film önerisi yok mu? Bu oldukça fazla var. Hemen kağıt kalemlerinizi çıkartın ve kitapları ben söyleyeyim, filmi de Ebrar söylesin.
<laughs>
Kitap önerisi ilk öncelikle bugün konuştuğumuz Neden Yanlış Kişiyle Evleneceksiniz kitabı. İkinci kitap Aşk, Evlilik, Sadakatsizlik, Mehmet Zihni Sungur'un. Bu da çok güzel bir kitap. Bu kitabın her bölümü, yani aşk, evlilik, o sadakatsizlik 3 bölümde çok birbirinden kıymetli. Gary Chapman'ın Konuşmamız Lazım diye bir kitabı var. Bunu da çift terapilerinde evlenmeden önce bütün danışanlarımıza okuyun diyoruz. Ya da evlendikten sonra da okuyabilirsiniz tabii ki. Yine Stan Tatkin hocamızın çok tatlı bir kitabı var. Biz Böyle Yapıyoruz diye. Bu da çok böyle hiç duymadığınız terimleri duyacağınız bir kitap. Burada çok farklı bir perspektiften yaklaşıyor ama şefkatli bir yaklaşımı var, güzel. Bir diğer kitap da Bağırmayan Karı Koca Olmak. Bunun çocuk versiyonu da vardı belki okuyanlar için. Ama bu kitapta da güzel anekdotlar var. Umarım seversiniz.
Film önerileri de Fireproof, bunu seanslarda da öneririz genelde. Evlilik Hikayesi, Aşkın 500 Günü, Prensim, The Notebook, Büyük Hastalık filmlerini sizler için seçtik.
Hepsi güzel filmler bunlar da. Hepsini izlediğinizde bu kısımlarla, konuştuğumuz kısımlarla ilgili örtüşen yerler olacaktır. Ve son olarak da şarkı önerimizde diliyoruz ki hepinizin hayatına yol ne kadar zor ve engebeli olursa olsun daha gidecek çok yolumuz var diyen güzel insanlar girer. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyelim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bir salkım söğüdün altında, sen bana ben sana kavuşalım. Bedenimi ruhumu al, al ki kurtulsun bu can. Benliğimi her şeyimi al ki kurtulsun aşk. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Dağlar dağların ardında ağlama su yüzlü sevdiceğim. Yüreğimi aşkımı al, al ki kurtulsun bu can. Ellerimi gözlerimi al ki kurtulsun aşk. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var.